Evet arkadaşlar, Kemerburgaz'dayız bugün yine. Galatasaray'ımızın tesisine geldik. Sizler için bugün çektiğimiz görüntüleri ve tesisin başlangıcı, yapılışı, sürecin nasıl işlediğine dair bilgiler içeren konuşmalarımızı yaptık görüntülerin altına. Evet arkadaşlar, geçen hafta kablo borular gelmişti. Bu haftadan metal korkuluklar gelmiş. Tesisin ön tarafına yerleştirilecek bu demir korkuluklar biraz sonraki karşı taraftan çekimlerde göreceksiniz. Evet, 4-5 tane iş makinesi bugün cumartesi 23 Mart 2024 çalışmalar hızlanmış görünüyor. Tesis bu sezon taşınıyoruz. Haziran'da kesin taşınıyoruz. Buraya taşındığımız anda Florya inşaatı hemen başlayacak. Ön satışla birlikte kulübe 10 milyar, en az 10 milyar Türk lirası para girecek ve Bankalar Birliği anlaşmasından çıkıp cebe de biraz para koyacağız. O para da sabit duracak. Kolay kolay harcanmayacak. Ondan sonra da stat gelirleri, maç gelirleri, UEFA gelirleri falan, onlarla takım borçsuz bir şekilde devam edecek.
Evet, gördüğünüz çelik metaller dozerlerle binanın katlarına doğru taşınıyor orada. İç dizaynı, binanın ince ayrıntıları, detayları işlenmeye başlanmış. En önemli şey bina arkadaşlar. Bina yapıldığı zaman takım buraya taşınacak. Ondan sonra saha zaten o günlerde bile saha yapılabilir. Şu anda en önemli şey binaya yerleşkesi, antrenman malzemelerinin buraya, fitness center, ne bileyim, masaj odaları falan düzenlemesi, iç dizaynı, elektrik, elektronik, doğalgaz, öyle detaylar var. Odalara şekillenmesi, elektronik aksamının döşenmesi, elektrik aksamının döşenmesi, metal çalışma aletleri, aygıtları, bilgisayarlar falan, bunun gibi bir sürü malzemelerin bundan sonra yerleşmesi için hazırlanacak. Evet, binanın katları bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3 kat gözüküyor buradan. Ortadan yürüyen merdiven yerleri yapılmış. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Artık sonra nasıl döşenecekse, yerleştirilecekse. Bir katta alt kat var, otopark orası. 4 kat gözüküyor şu anda. Evet sevgili Galatasaraylılar, bugün yine geldik Galatasaray Kemerburgaz inşaatında son durum ne, sizlere onu görüntüleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tesise geldiğimiz zaman yeni değişiklikler görüyoruz. Sağda bir zemin düzeltme çalışmaları var. Şu karşıdaki açıdan o elektrik direklerini oradan çektik görüntülerini. Birazdan onları da sizlere göstereceğim.
Evet, şu anda görünen değişiklikler arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yere bir havuz şeklinde bir beton yerleşim yapılıyor. Oranın ne olduğunu bilmiyoruz. Buraya bir yapı yapılıyor. Binanın zemin katı mı oluyor artık? Başka bir şey yerleştirecekler oraya. Bunun için mi yapıyorlar bilmiyoruz. Bir şey yapılıyor orada. Hemen binanın ön tarafına demir korkuluklar yerleştiriliyor. Şu alt kat, gördüğünüz alt kata sağ taraftaki demir malzemelerin sol tarafa doğru gittiğini, şurada bittiğini görüyoruz. Yavaş yavaş bu tarafa doğru yerleştiriyorlar. Biraz sonra yukarıdaki çekimden oradaki kullanılan metal malzemeleri de sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, biraz tesis nasıl yapılıyor, ne zaman başlandı onun bilgisini de sizlere verelim. Galatasaray taraftarının sabırsızlandığını görüyorum. Sabırsız olmayalım arkadaşlar. Bu işler kolay değil. Herkes işte bir haftada biter, 3 günde biter gibi açıklamalar, yorumlar yapıyor. Olumlu yorum yapanlar da var. Ancak olumsuz yorum yapan çok, bitmez, işte 2 sene sonra biter falan diyenler var. Biz biraz bildiğimiz, öğrendiğimiz detayları sizlere. Evet arkadaşlar, burası 2017 yılında ilk defa gündeme gelmişti. O zamanın başkanları, yöneticileri rahmetli Mustafa Başkan, Burak Elmas, yine Dursun Özbek o zaman yine yönetimdeydi. Onun zamanında da burası işte tesis yapalım buraya diye konu geçmişti. Ancak tabi o zamanlar arazinin teslimi, imar izinleri falan olmamıştı. Geçen zaman içerisinde burayı Galatasaray GSY'de Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin başkanı Galatasaray'a buraya bir futbol sahası tesis yapma sözü vermiş. Dursun Özbek de gel şunu iki yapalım demiş. Ve bu iki futbol sahalık tesisin yapımında Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin emeği var. Onlara da buradan teşekkür edelim. Dün akşam Galatasaray yöneticilerin de başkanın da katıldığı bir iftar yemeği verdiler. İbrahim Hatipoğlu, Galatasaraylı İş Adamları Derneği Başkanı, burada tesisin şu anda yapılmasında, bu iki sağlık tesisinin yapılmasında Onun emeği var. O yapıyor, o yaptırıyor şu anda burayı. Tabii kendisi de Galatasaray'ın stadyumunda bazı VIP loca gibi seçeneklerden faydalanabiliyor. Yaptığı bu güzellik karşısında. Tam bir Galatasaray sevdalısı İbrahim Hatipoğlu'na buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar maliyeti 2 milyon euro falan diyorlar buraya yapılacak bu tesisin masrafları 2 milyon euro civarında, yani yaklaşık olarak 60 milyon TL yapıyor. İki futbol sahası bitecek. Diğer konuya da gelirsek arkadaşlar, Galatasaray'ın şu anda biliyorsunuz Bankalar Birliği'ne borcu var. O borç olduğu sürece yaptığı her anlaşmanın gelirlerine banka bloka koyuyor. Çoğunluk hisseyi banka borç karşılığında alıyor. Galatasaray'ın da eline fazla bir para kalmıyor şu anda. Galatasaray'ın amacı bu tesisleşmeyle bu borcu kapatıp Bankalar Birliği'nden çıkmak. Bunun için de düğmeye basıldı. Riva'da şu anda kadar satılan konutların %70'i bitmiş. Galatasaray'ın kasasına 3 milyara yakın para girmiş. 3 milyar TL. Mecidiyeköy'deki rezidans dönüştürme işlemi de Florya'ya teminat olarak gösterilmiş. Oradaki gelirler Florya'yı yapan inşaatçı firma orayı teminat olarak almış. Orası da tamamlanıyor. Tamamlandığı zaman buraya da Galatasaray A takımı ve bazı şubeleri taşındıktan sonra Florya'ya kazma vurulacak. Florya'nın inşaatı başlayacak. Florya'nın inşaatı son anlaşma ile biliyorsunuz 40 dönüm daha ilave edildi. Satın alındı oraya. O arazi için de belirli bir miktar para ödendi. Orası bittiği zaman, bittiği zaman demeyelim daha doğrusu arkadaşlar, başladığı zaman ön satış konutlar satılacak. Galatasaray'ın oradan Dursun Başkan'ın sözlerini anlatıyorum size arkadaşlar. En az 10 milyar TL gelir bekliyor Galatasaray oradan. 10 milyar TL. Bu da Bankalar Birliği'nden çıkmak anlamına geliyor. Oraya yapılmaya başlanıp %70, %80 ön satıştan konutlar satılmasıyla birlikte Buradaki tesislerin kalan kısmı da yapılacak. 4 futbol sahası daha ilave edilecek buraya. Evet, borçlar ödenecek. Aynı zamanda kasaya da bir ana para kalacak. O ana paraya da Dursun Özbek yine söyledi. Geçtiğimiz günlerde açıklamalarından aldığımız bilgileri size aktarıyorum. Belirli bir miktar kulübün kar olarak kasada duracak parası olacak. Bu paraya kongrede onay verilmediği sürece hiçbir başkan el koyamayacak. Hiçbir başkan harcayamayacak. Kongrede de zorlaştırıcı şartlara bağlı oylama yapılacak. O zaman ancak çok gerekirse bu para harcanacak. Dursun Özbek, Erden Timur ve ikinci başkan ve yöneticilerimizin büyük emeği var gerçekten. Eğer bu... Evet sevgili Galatasaraylılar, yani size kısaca anlatmak istediğim şu. Bu tesis Haziran'da söylendi. Haziran'da teslim edilecek. Yani Haziran'da buraya taşınacak Galatasaray Kulübü. Taşınmak zorunda da, işte bitmez 2 yıl sürer falan diyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani Florya'nın başlaması için buraya taşınmak gerekiyor arkadaşlar. O bakımdan düşündüğün zaman biteceği kesin olarak diyebiliriz. Bu süreç niye yavaşladı arkadaşlar? Deprem süreci olmasa daha erken başlanıp daha erken bitecekti burası. Depremin olmasıyla birlikte hem imar açısından hem işleyiş açısından hem de para nakit akışından dolayı bütün bu etkenlerle burası biraz gecikti. Sebebi de Galatasaray Kulübü'nün deprem bölgesine yardımlar yapması. 100 tır yardım yolladı. Ondan sonra konteyner kent yaptı. Oraya bir miktar para harcadı. Şu an 100 kalıcı konut sözü vermişti. 100 kalıcı konut için Dursun Başkan geçtiğimiz akşam açıkladı. %30'unu ödemesini yaptık dedi. Yani depremzedelere yapılan konuta para aktarılmış. Galatasaray hem sosyal hem de kültürel bakımdan Türkiye'nin her yerine dokunan bir kulüp.
Önceliği depremzedelerin orada rahatı, huzuru önemli olarak düşünüyorlar. Ve bu tesiste o yüzden biraz gecikmeler oldu. Aynı zamanda oraya biliyorsunuz inşaatlar yapılıyor. İnşaat malzemesi, masrafları falan derken burası da işte artık tamamlanıyor. Yine Dursun Başkan söyledi. Artık dedi binanın ince işlerine giriştik dedi. İnce işlere girişmesi demek işte gördüğünüz gibi demir bloklar çekiliyor etrafına. Ondan sonra diğer taraftan da çektik. Kat odaların kapıları, pencereleri, camları, elektrik, elektronik aksamları yerleştirilecek. Binaya gerekli malzemeler götürülecek. Evet, gördüğünüz gibi 4 katlı bina. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat. Evet, ön taraftaki bölümde odalar oluşacak. Arka taraf biraz salon, hal gibi bir şeyler olacak. Yani geniş odalar, ön tarafta küçük küçük odalar. Biraz sonra o görüntüleri de izleyeceksiniz. Sabırlı olalım arkadaşlar. Haziran ayında A takım buraya taşınacak. Haziran ayı İnşallah şampiyon olacağız. Şampiyon olarak buraya taşınacağız. Büyük bir ihtimalle son şampiyonluk kutlamasını Florya'da yapacağız. Durumunu gösteriyor. Ya da bitmesi durumunda, şampiyonluğun geç gelmesi durumunda burada da olabilir. Bekleyelim, görelim arkadaşlar. Sabırlı olalım. Kolay değil bu işler. Her şey pahalanıyor, her şey para. Futbolculara ödenen paralar gecikebiliyor. Burayı da Galatasaraylı iş adamları üstlenmiş durumda. Onlar yapıyor. Yaptırıyor. İşte görüyorsun çalışmalar bugün cumartesi de hızla devam ediyor. Zemin düzeltmeler, binanın ince işleri bunun gibi. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi sizler için her hafta buraya gelip görüntülüyoruz. Bundan sonra daha güzel görüntüler izleyeceğiz. Daha çok tesis bitmiş olacak. Videolarımıza yorum çok önemli, beğeni çok önemli arkadaşlar.
Tanıdığınız iyi hesaplar varsa adresimizi not olarak arkadaşlarınıza iletirseniz, paylaşırsanız. Bu daha başlangıç. Kemerburgaz tesisleri çok yakın bana. Futbol takımımız buradayken, altyapı maçları buradayken de sizlere görüntü çekeceğim buradan. Evet, zemini dolduruyorlar arkadaşlar. Toprak, çakıllı toprak getiriyorlar yukarıdan. Orayı dolduruyorlar. Zeminin sağlam olması lazım. Burası bir vakti zamanında suların aktığı yumuşak bir topraktı. Sağlam olması için beton duvarlarla örülü bu ilk futbol sahası, tesise yakın olan ikinci futbol sahası da bu tarafta, şu an kamyonun döndüğü taraf. İki futbol sahası yapılıyor. Kulüp binasının önüne A takım ve konuklarda kalan takım buraya taşınacak. İşte çalışmalar devam ediyor. Bugün cumartesi, öğleni geçmesine rağmen hala makineler çalışıyor. Evet, burası taktik antrenmanı nasıl yapılacak diyorlar. Röntgenlenir her yerden. Şu görmüş olduğunuz duvarların arkasına yüksek ağaçlar yapılacak arkadaşlar. Şu anda bile görüyorsunuz. Şu ağaçtan bir şey görünmüyor. Bunun gibi bir sürü ağaç dikilecek buraya. Etrafına kapanacak yani. Buradan çekemeyeceğiz. Yoksa buradan antrenmanı maç gibi izlerdik.
Evet, az önce kamyonun döktüğü toprağı şimdi ezici makineyle üstünden geçiyor. Ezici makine bu şekilde zemin çalışmaları da başlamış arkadaşlar. Yedire yedire toprağı sertleştiriyorlar zeminin altını. Evet, kamyon arkadan malzemeyi dolduruyor, buraya döküyor. Orada makinede eziyor arkadaşlar.